Şimdi sol tarafa doğru gönderdik Adakupe. Torreira.
Baktı arkadaşlarına. Torreira bir çalım. Oliveira sağ kanadı düşündü.
Sağ kanada doğru Rashica bekletmeden gönderdi.
Rashica yerden gönderdi.
Vur artık topu.
Icardi vurdu topu.
İşte bu!
Mauro Icardi!
Mauro Icardi! Attı Arjantinli, bravo!
Dakika yirmi. Bu derbide dağları havalandırıyor Icardi.
Deplasmanda öne geçiyoruz, işte bu. Uyuttuk, uyuttuk, attık.
Ama gerçekten <laughs> hazırlık paslarında o tempoyu düşürüp rakibi biraz uyuttuk.
Mükemmel bir gol ya. Mükemmel bir gol.
Offside yok.
Sağ kanada gönderdik. Rashica bekletmeden gönderdi.
Rashica güzel çevirdi.
Bekletmeden vurdu. Icardi Vodafone Park'ta aşkın olayım şarkısı çalıyor şu anda.
Tabii milyonlarca seviyor. Okan Buruk ve yedek kulübümüzde gol sevinci.
İşte Okan hocamızın, yedek kulübemizin sevinci de ekrana geliyor. Mauro Icardi yine boş geçmiyor.
Mauro Icardi bu derbiyi de boş geçmiyor.
<laughs>
on dört gol toplam.
Evet. Seviyor. Adam seviyor derbileri. Büyük maçların adamı. Büyük oyuncular büyük maçları kazandırır her zaman.
Rashica'nın pası da yerden güzeldi. Öncesinde Torreira'nın o noktayı görmesi de güzeldi.
Şimdi bir orta.
Orta korner yine. Rashica'dan top dışarı çıktı. Bu kez paslaşarak kullanmayacaklar sanırım. Ceza sahası içerisindeki itişmelerden dolayı oyuncuları uyarıyor bu bölümde hakem Ali Şansalan. Torreira o noktadaydı. Torreira ve Colley arasında bir kısa süreli gerginlik yaşanmış.
Şimdi kullanıldı. Bir kafa top ağlara gidiyor.
Top ağlara gidiyor. Korner organizasyonda beraberlik golünü buldu ev sahibi Beşiktaş, dakika otuz beş. Orada boş bıraktık çünkü. Maçta skorda denge var. Durum bir bir oldu değerli izleyiciler. İki oyuncumuz da var aslında ama
Ya orada Torreira'ya faul yok mu? Ben anlamadım yani. Bak.
Colley çekiyor Torreira'yı.
Ya bu nedir ya? Adamı indirmişsin yere.
Evet. Orada iyi yükseldi ve topu ağlara gönderdi Saiz. Durum bir bir.
Gol sonrası oyuna başladı sarı kırmızılı ekibimiz.
Tekrar Muslera, Oliveira. İnanılmaz bir hata.
Top direkten ağlara gitti.
Direkten döndü. Gol. Evet.
Yani konsantrasyon kaybı çok net belli oluyor.
Yani orada o hata yapılmaz.
elli sekizde öne geçiyor Beşiktaş. bir sıfır yenik durumdan iki birlik üstünlüğü yakaladı ev sahibi ekip. Ve bireysel bir hata.
Yani o noktada dedik yani Muslera hemen eliyle oyunu başlatıp çıkabilseydik.
Yani bu sezon genelinde gördüğümüz benzer hatalardan birisi oldu. Yani direğe çarptı ama ağlara gitti. Amir topu kazandı ve gol attı. Evet, iki bir geriye düştük. Vodafone Park'ta ee, o baskıya cevap veremedik.
Evet.
İkinci yarının başlamasıyla birlikte Oliveira'da bir tabii e, üzüntü söz konusu. Hepimizde üzüntü söz konusu.
Yani orada tabii bir çevre kontrolü yapılması gerekiyordu. Yani Oliveira e, tecrübesiz bir oyuncu değil. Çok tecrübeli bir oyuncu. E, daha yeni kaleciden gelen bir pas. Zaten baskı yapıyor Beşiktaş. E, en azından top gelmeden önce şöyle bir arkana bakman gerekiyor ki o baskı var mı diye. Orada bir konsantrasyon kaybı var, evet.
Kerem.
Uzun gönderdi Muslera. Sol tarafa doğru Dubois.
doksan artı üçteyiz. Yerden bir pas Dubois'dan ama isabetli değil.
Bir ara pası ceza sahası içinde Aboubakar.
Top ağlara gidiyor. doksan artı üç. Aboubakar. Golü ararken maalesef kalemizde bir gol daha gördük. Ev sahibi, <clears throat> ev sahibi ekip farkı ikiye çıkardı Aboubakar'ın golüyle.
Yani ileride
Dubois pasını veremedi. Dönen top gol oldu.
ilerideki topları iyi kullanamıyoruz. Kullanamadık yani. Evet, çok atak oynuyoruz ama
Açısı dar Aboubakar'ın. Nelson da karşısındaydı. Çok topun dibine girerek vurdu. Köşeden topu ağlarla buluşturdu.
Elimize verdiler, elimize verdiler.